Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana Gale çıktı arkadaşlar. Çok mutluyum. Ve arkadaşlar Brawl Stars limon cezalı gelecekti diyordunuz. Onu akşam çekeceğim arkadaşlar. Şimdi Gale'da birkaç maç atmak istiyorum arkadaşlar. Böylece sizinle birlikte limon cezalı akşam çekeceğim. Söz veriyorum arkadaşlar. Eğer akşam çekemesem de yarın sabah çekeceğim. Ama ya bugün ya da yarın çekeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimalle çekeceğim. Çünkü çok bekliyordunuz. Bot vs. Gel lan buraya. Arkadaşlar kesinlikle yemin ederim hileli değil. Ve de yeni karaktere alışmak biraz zor olduğu için. Abi Gale bende yeni olduğu için arkadaşlar biraz zorlanıyorum. Video 7-6 dakika falan olacak. Eğer 6-7 dakika olunca videoyu kapatacağım. Gel lan buraya, sen kimsin? Gel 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 Rico Rico. Harika aldım. Abi bana gelmeyin. Git lan buradan. Brock bana sıkma. Kardeşim Brock bana sıkma. Brock. Ah. Abi her yerde bir şey var. Sıkıştırdılar beni. Tamam kurtuldum. Gel lan buraya abi. Gelme. Gel kardeşim. Arkadaşlar Gale'le oynamak çok zevkli ya. İnşallah size de Gale ya da Crow çıkar arkadaşlar. Ne istiyorsanız o çıksın. Arkadaşlar benim halam var ya, halam bana çıkarttı arkadaşlar. Açmadan önce Bismillah dedim. Öyle açtım. Tamam şimdi de arkadaşlar. S artı 8 arkadaşlar. Evet. Şimdi de tek hesaplaşmaya giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Sesler falan geliyordu. Söyledim anneme. Ses gelmesin diye. Aa, hayır gelme. Gelme. Bak bak bak. Sinsiye bak. Bak. Gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Şimdi onu ben alacağım. Gel lan buraya Can. İyi al yani. Adı nasıl bir şeyse onu aldım. El Primo. Anlaşabiliriz. El Primo kutu benim. El Primo kutu benim olacak. O kutuyu kıramayacaksın. Kırdın ama ben de seni kırdım. Şimdi hesaplaşma. Kim var lan önde?
Colt olursa direkt alırım. İnşallah yakın temaslı bir şeydir. Çünkü yani Nita'ymış. Nita'yı ben alırım ki. Allah Nita. Allah Nita. Sen kimsin lan Gale'a zarar veriyorsun? Arkadaşlar bana Rosa da çıktı. Halam sayesinde. Arkadaşlar inanmayacağınız bir şey var. Halam büyük kutudan iki karakter çıkarttı yemin ederim. Parmağıyla tıklattım. Abi. Önce 2 bak 3 yazdı. Sonra tıkladım bir güç puanı 2 2 parlıyordu. Önce Rosa geldi arkadaşlar. Göstereyim size. Bakın. Önce Rosa geldi. Sonra da Gale geldi. Çıldırdım ben zaten. Arkadaşlar hani çok mutlu oldum. Öyle inşallah size de istediğiniz karakter çıkar. Akşam limon cezalı Gale'la birlikte istediğiniz karakterler. Arkadaşlar bu videoya yorumlarınızı yazın, hangi karakterlerle oynayayım. Onu limon cezalıda hangi karakterlerle oynayayım yazın arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bu son maç olsun çünkü fazla depolamam yok. Geber lan. Şey. Diyor. Sen de hemen onu uzaklaştırıp canını azaltıyorsun. Orada mısın? Aha. El Primo gel. Vur vur vur. Evet be. El Primo öldü. Tamam, sıkıntı yok abi. Ama ben büyüküm nasıl alacağım onu da bilmiyorum. Geldik abi. Gelme. Gelme abi. Abi sıkıştım ki ya. 10. 10 çık git lan buradan. Nita. Çık git lan buradan. Hayır, çok vura çok vura. Karşı karşı lütfen lütfen. Ah, hayır. Hayır be. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara da limon cezalıda hangi karakterlerle oynamamı istediğinizi yazın. Hemen size göstereyim karakterlerimi. Yaklaşık ve kaç tane karakterim var? 12. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Penny ve Gale arkadaşlar. Videoyu durdurup sayarsınız arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.